Bir dönem Galatasaray forması giyen İsveçli forvet Johan Elmander, sarı kırmızılı takımla iki lig, iki bin on bir ila iki bin on iki, iki bin on iki ila iki bin on üç ve iki Türkiye Süper Kupası, iki bin on iki ila iki bin on üç, iki bin on üç ila iki bin on dört sevinci yaşamıştı. kırk dört yaşındaki unutulmaz santrfor, son dönemde popüler olan "Senden daha iyi bir oyuncu gelene kadar sessiz kal" anketine katıldı. İnanılmaz bir oyuncu Signet Kids adlı hesabın sorularını yanıtlayan Elmander şu isimlerde sessiz kaldı: Ahmet Kutucu, Muğdat Çelik, Kostas Mitroglou, Diyan. Sıra Bafetimbi Gomis gelince konuştu. Unutulmaz golcü, şu anda konuşmak zorundayım. İnanılmaz bir oyuncuydu. Bir sürü gol attı dedi. Johan Elmander, kendisinden daha iyi bir Galatasaray forveti duyana kadar sessiz kalıyor. Y I L D I Z L A R L A dolu Johan Elmander eğer Gomis sessizliğini bozmasaydı daha sonra Falcao, Mauro Icardi, Victor Osimhen ve Didier Drogba gibi yıldızlar vardı. İsveçli yıldız, Galatasaraylı taraftarların kalbinde özel bir yere sahip. Icardi veya Osimhen kadar çok gol atmasa da saha içindeki mücadelesiyle herkesin takdirini kazanmıştı.